Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin başlıyor.
Yunus Emre Hazretlerinin divanı Türkçenin Anadolu'da ortaya koyduğu ilk önemli eserlerden bir tanesi. Yani Yunus Emre Hazretlerinden önce Türkçe yazılmış eserler var ama sayıları çok az. Az olmak dışında Hazreti Yunus Emre'nin ulaştığı dil seviyesine, edebi seviyeye, üstelik manevi karmaşık ve zor meseleleri izah etmek için onun çıkmış olduğu seviyeye, onun çıkmış olduğu düzeye çıkabilen de çok az. Kendisinden sonra bu yolu o açtığı için çok sayıda Türk sufisi, Türk velisi ve şairi onun açtığı yoldan devam ettiler ve bu şiiri sürdürdüler. Ama Yunus Emre'nin böyle bir çığır açıcı, yani dilin temsilinde yüksek manevi düşüncelerin, irfanın, rehberliğin dile getirilmesinde çığır açıcı bir taraf olduğunu başta söylemek lazım. Şimdi Yunus Emre Hazretleri'nin divanında temel mesele, eksen ışk, yani aşk. Temel mesele bu ama Yunus Emre Hazretleri aşk meselesi dışında iki meseleyle daha uğraşır divanda. Bunlardan bir tanesi kendi yolundan gitmek isteyenlere, onu takip etmek isteyenlere, ona benzemek isteyenlere yaptığı rehberlik vardır. Bu rehberlik işte neleri yapmaları gerektiği, nelerden kaçınmaları gerektiği, şeriatın sınırlarına dair bir rehberliktir. Ahlaki bir rehberliktir, fıkhi bir rehberliktir, dini bir rehberliktir. Yani aşk meselesi her ne kadar temel eksen olsa da rehberlik de bu divanda önemli bir yer tutar. Bir üçüncü mesele de Yunus Emre Hazretleri'nin az sayıda da olsa toplumsal eleştirileri bazı kesimlere, bu kesimler bir kısmı yöneticidir, bu kesimlerin bir kısmı alimler, müderrislerdir, bir kısmı dervişlerdir. Yani onun mesleğini paylaşan, meslektaşı olan dervişlerdir. Onlara yönelik de eleştiriler vardır. Şimdi bugün okuyacağımız şiiri temelde aşk meselesiyle alakalı olmakla birlikte rehberlik kısmına da bir miktar giriyor. Bu şiir aslında manen kendisini yetiştirmek isteyen, nefsini terbiye etmek isteyen, ahlakını kemale erdirmek isteyen dervişan için biraz da tabii şiirdeki profil dertli bir derviş profilidir. Aşık, savruk, Biraz arada kalmış bir derviş profilidir. Bu profile ben senin yoldaşınım. Senin neler hissettiklerini anlayabiliyorum. Bak ben de öyleyim. Bu yol sütliman bir yol değildir. İçinde her ne kadar bazı ödüller, manevi nimetler, meyveler içinde, önünde, ortasında, sonunda bulunsa da aslında çarpıntılar olan, dalgalanmalar olan bir yoldur. Bu dalgalanmalarla bazen öyle bazen böyle hissetmen normaldir diye de söyleyen, teselli de eden bir şiir olduğu kanaatindeyim bu şiirin. Meşhur bir şiir. Bir kısmı bu şiirin ilahi olarak da okunuyor. Biz de başlangıçta bu şiiri bir okuyalım. Hak bir gönül verdi bana, hadimeden hayran olur. Birdem gelir şadi olur, birdem gelir giryan olur. Birdem sanasın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi. Birdem beşaretten doğar, hoş bağla bostan olur. Birdem gelir söyleyemez, bir sözü şerh eyleyemez. Birdem dilinden dür döker, dertlilere derman olur. Birdem çıkar arş üzere, birdem iner tahte sera. Birdem sanasın katredir, birdem taşar umman olur. Birdem cehalette kalır, hiç nesneyi bilmez olur. Birdem dalar hikmetlere, calinusu lokman olur. Birdem div olur ya peri, viraneler olur yeri. Birdem uçar belkısla, sultanı insücan olur. Birdem görür olmuş geda, yalın tene giymiş aba, birdem gani himmet ile fafuru hem hakan olur. Birdem gelir asi olur, hak zihnini yavuk kılır. Birdem gelir kim yoldaşı, hem zühdü hem iman olur. Birdem günahın fikri der, dosdoğru tamuya gider. Birdem görür hak rahmetin, uçmaklara rıdvan olur. Birdem varır mescitlere, yüzünü sürer onda yere. Birdem varır deyre girer, İncil okur, ruhban olur. Birdem gelir Musa olur, 100.000 münacatlar kılır. Birdem girer kibrevine, Firavun ile Haman olur. Birdem gelir İsa gibi, ölmüşleri diri kılır. Birdem gelir gümrahleyin, yolunda sergerdan olur. Birdem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahfile. Birdem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur. Şimdi şiir bu. Tabii biz daha çok bunun Daha kısa versiyonlarını ilahi haline getirilmiş daha kısa versiyonlarını dinliyoruz. Göründüğü gibi şiirin bir %75'i 80'i falan gayet anlaşılır. İçinde kullanılan Arapça kelimelerin çoğu da zaten aşina olduğumuz Arapça kelimeler. Yine de biz bu şiirdeki temel yapıyı, temel espriyi bir görmeye çalışalım. Şimdi seyr-i sülûk yönteminde manevi terbiyenin, nefs terbiyesinin gerçekleşmiş olduğu sülûk esnasında mutasavvıfların hal diye adlandırdıkları bir şey vardır. Bir duygu vardır. Bu salik yeni karşılaşmış olduğu manevi yolun etkisiyle bu yolun kendisinde uyandırdığı heyecanlarla çeşitli ruhsal dalgalanmalara maruz kalır. Bazen şevki artar, nefsini terbiye etmek, işte Allah-u Teala'yı tanımak, marifetullah'a, hakikate ermek, erişmek, ulaşmak için kendisindeki şevkin yükseldiğini görür. Bazen de çeşitli olaylar bunu tetikleyebilir ama sebebi de olmayabilir. Bazen de bu şevkin düştüğünü, kendisinin adeta heyecanının azaldığını görebilir. Bazen daha inkibaz hali, kabz hali diye adlandırılan, dış dünyaya daha kapalı, kendi içine daha dönük, daha tazyik altındaymış gibi, daha karamsar, daha kötümser bir ruh haline bürünebilir. Dediğim gibi bunun bazen sebebi vardır, bazen yoktur. Bazen de sanki bir müjde almış gibi coşkuludur. Sanki bu manevi eğitiminde çeşitli başarılara erişmiştir. Sanki yolun sonu yakındır gibi bir heyecana da kapılabilir. Dolayısıyla salik, derviş, mürit bu manevi yolculuğunda kah öyledir, kah böyledir. Adeta bu hal diye adlandırılan manevi deneyimlerin, tecrübelerin ortasında bir beşikteymiş gibi, bir hallerin beşiğindeymiş gibi biraz oraya, biraz buraya gider gelir. Peki bu ona ne sağlar? Bu ona iki şey sağlar. Birincisi, bu sayede Cenab-ı Hakk'ın çeşitli fiillerinin, isimlerinin, sıfatlarının tecellisiyle karşılaşır. Mesela kendisine bir inkibaz hali, bir iç daralma, bir tıkanma hali yaşarsa aslında bunu Cenab-ı Hakk'ın celal tecellisiyle, azametinin ve celalinin tecellisiyle muhatap olduğu şeklinde okuyabilir. Böyle okuduğu takdirde, bunu böyle yorumladığı takdirde bu inkibaz ve kapanma, içerideki bunalma hali bile kendisine yardımcı olan ve kendisine bir şey öğreten bir hale dönüşür.
Ya da diyelim ki bir şevk, bast, imbisat hali yaşayabilir. Bir ferahlama, genişleme, mutluluk, adeta manevi bir müjde almış gibi bir hal yaşayabilir. Bu durumda da bunun da Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı, bir ihsanı olduğunu düşünür. Böylece aslında yani bütün halleri, bütün duyguları Hakk'a bağlayan, onunla irtibatlandıran, ona doğru dönmenin, yönelmenin vesilesi kılan, bahanesi kılan bir formasyon kazanmış olur. Haller ona bu şeyi kazandırır. Cenab-ı Hakk'ın çeşitli, farklı, birbirinden farklı isim, sıfat ve fiillerinin çeşitli veçhelerini tanıtmış olur. Bir başka şey de şudur, kendisi bu yolda kendi çabasıyla muzaffer olamayacaktır. Ancak Allah'ın yardımıyla, ancak yoldaki gayretine eşlik eden bir medetle, bunu yani mutasavvıflar medetle, himmetle açıklarlar. Yunus Emre Divanı'nda birçok yerde buna rastlarız. Hem medet, hem imdat, hem himmete rastlarız. Bu medet, himmet, imdat olmadan kendi çabasıyla muzaffer olamayacak ve sonuca ulaşamayacaktır. Dolayısıyla bazen manevi bir başarı halini deneyimlemesi, bazen bunu kaybedip adeta manen zayıf, yetersiz bir hal içine düşmesi, bazen kendisini bir salih, bir veli, bir Yunus Emre gibi hissederken bir başka manevi deneyim ve hal içindeyken kendisini bir günahkar gibi hissetmesi aslında işin sahibinin kendisi olmadığını kendisine öğreten bir deneyim sunar ona. Yani bu işin sahibi kendisi değildir. Bazen öyle, bazen böyle. Kah celali, kah cemali, kah sevinçle, kah üzüntüyle, kah hüzünle, kah şevkle, sururla kendisini tanıtan, tanıştıran aslında Cenab-ı Hak'tır. Dolayısıyla salik böylece bu hallerin çarpıntıları, hallerin beşikleri arasında kendisinin maruz olabildiğini, kendisinin fail değil, münfail olduğunu, kendisinin güç sahibi değil, gücün karşısında bu tesire açık birisi olduğunu, zayıf olduğunu yani özetle anlayabilir. Şimdi bu şiirde Yunus Emre Hazretleri bize bunu, bu dönüşümlerin, değişimlerin bir resmini veriyor. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Yani seyr-i sülûkunun, manevi eğitiminin temel zemini gönül. Yunus Emre Hazretleri'nin de işaret ettiği bir gönül verdi, hak verdi bunu bana. Ve bu gönül ha demeden hayran olur. Hayran şaşkın anlamına gelir. Hayret kelimesiyle aynı köktendir. Biz bugün hayranı daha beğeniyle irtibatlı düşünüyoruz ama bu Arapçada ve hatta burada Geçtiği gibi bir hayranlık, yani bir şaşkınlık ifade ediyor. Hak Yunus Emre'ye bir gönül vermiş. Yunus Emre'ye ve onun gibi manevi eğitimiyle meşgul olan, kendi riyazetiyle, mücahedesiyle, manen ilerlemesiyle meşgul olan herkese bir gönül vermiş. Bu gönül nasıl bir gönül? Ha demeden hayran olur. Şaşkınlığa düşebilir. Şaşırır bu gönül. Çünkü işin sahibi kendisi değildir. Gönüle söz geçiremez salik. Yunus Emre gönlüne söz geçiremez. Bu gönül kendi kontrolünde değildir. Hayranlığı vardır. Bir dem gelir şadi olur, bir dem gelir giryan olur. Bir bakmışsın mutludur, bir bakmışsın mutsuzdur, gözü yaşlıdır. Bir dem sanasın kış gibi. Bu gönül öyle bir hal içine düşer ki kış gibi soğur, çol zemheri olmuş gibi soğur, içine ışık, sıcaklık geçmez. Yani kalbim ısındı dediğimiz zaman bir şey söylemiş oluruz. Yani kalbimizin ısınması kalpteki kışın dağılmasıdır. Bizim ilişkiye açık olmamızdır. Sevmeye, alaka kurmaya, münasebet kurmaya açık olmamız demektir. Kış ise bunun tersidir. Kış bir kalp, bir gönül kış gibi ise meyvesi yoktur, çiçeği yoktur, kuş konmaz, börtü böcek oradan çekilmiştir. Yani hayat oradan çekilmiştir. Kış hayatın çekilmesini remzediyor, sembolize ediyor. Kalbim, gönlüm bir bakarsın diyor kış gibi. Birdem gelir beşaretten togar, hoş bağla bostan olur. Bir anda sanki bir müjde almış gibi bağ, bostan, yani bahar havasına erer. Aynı kişinin gönlüdür bu. Yunus Emre'nin gönlüdür. Yunus Emre benzeri yolcunun gönlüdür bu. Bu gönül mutlu, mutsuz, kış, bahar bunların arasında salınır durur. Ne zamana kadar? Yolculuğu bitinceye kadar. Yolculuğu bitince bütün bu duyguları tatmış. Cenab-ı Hakk'ın çeşitli isimlerinin, fiillerinin, sıfatlarının tecellileriyle muhatap olmuş. Pişmiş, yani çeşitli duyguları tada tada, baş ede baş ede pişmiş. Bunların ortasında eğitimini tamamlamış. Bir ustanın çırağın ustalaşması gibi, yani çok güzel çiviyi çakarken ertesi gün o çekici parmağına vurması gibi. Bir gün parmağına çekici vurmuş, bir gün çiviyi çok güzel. Bir gün çok güzel kesmiş, biçimlendirmiş ahşabı. Bir gün parmağını kesmiş. Onun gibi. Bir gün ahşabı doğru seçmiş, ertesi gün o ahşap seçememiş. Yanlış bir ağaç üzerinde çalışmış. Bunun gibi. Ama ustalaştığı zaman artık ahşabı tanıyor, çiviyi tanıyor, çekici tanıyor, kendisini tanıyor, gücünü tanıyor, kendi gözünü, izanını, ölçü birimini tanıyor. Dolayısıyla Yolculuğunun sonunda artık bütün duyguları tanımış olarak bu duyguların üstüne çıkabilen birisi oluyor. Bu şiir bize bu duyguların ortasında çırpınan, duyguların ortasında salınan ama olumsuz değil, bu duyguların her birini deneyimleyerek, bu duyguların hepsini tadarak sonunda ustalaşan bir Yunus Emre portresini gösteriyor bize. Ve bu aynı zamanda bu onun yolundan giden diğer acemilere, yolculara da bir işaret. Birkaç beyit daha ilerleyelim. Bir dem gelir söyleyemez, bir sözü şerh eyleyemez. Ağzından bir cümle, hikmet dökülemez. Bir sözü sorsanız açıklayamaz. Bir dem gelir, bir dem dilinden dür döker. Fakat bir anda gelir ki dilinden bu sefer inciler dökülür, dertlilere derman olur. Bir dem çıkar arş üzere, sanki bir büyük veli, bir melek. Bir dem iner tahte sera, bir bakmışsınız bir de toprağın altına inmiş, sürüngen olmuş. Bir dem sanasın katredir, bir bakarsın bir damla kadardır. Bir dem taşar umman olur. Bir anda taşar, bir denize dönüşür. Bir dem cehalette kalır, hiç nesneyi bilmez olur. Hiçbir şey bilmeyen bir cahile dönüşür. Bir dem dalar hikmetlere. Calinusu Lokman olur. Calinus, Galen, eski Yunan büyük bilginlerinden Calinus, bizim şiirimizde Galen'in ismi Calinus'a dönüşmüş geleneğimizde ve çok bilgili birinin sembolü haline gelmiş. Lokman Aleyhisselam da öyle. Lokman Hekim ya da Lokman Hakim bilginin sembolü. Yani bu gönlüm bir an hiçbir şey bilmeyen bir cahil oluyor. Ağzından iki tane cümle dökülemiyor. İsabetli bir cümle kuramıyor. Fakat bir an geliyor, gönlündeki pınar kaynamaya başlıyor. Manevi hali onu tetiklemeye, onu kamçılamaya, ona bir iştiyak vermeye başlıyor ve dilinden hikmetler dökülüyor. İkisi de aynı kişi ama ikisi henüz yolun sonuna varmamış, ustalaşmamış bir çırağın çeşitli deneyimlerini sergileyen bir kişi. Bir dem dev olur ya peri, viraneler olur yeri, bir dem uçar belkısıla, sultanı insücan olur. Bir dem yani bir şey gibi viraneleri mesken tutmuş dev, buradaki div dediği aslında cin. Yani viranelere yerleşmiş bir mahluka dönüşür. Bir bakmışsınız başka bir dem de insanların, cinlerin sultanı olan birine dönüşmüş. Yani harabelerde düşmüş birisi gibi, viranelere düşmüş birisi gibiyken bir başka anında ise, deminde ise, dem diyor burada, deminde ise onların hepsinin bir sultanı olmuş gibi. İşte bu şiir salikin, maneviyat yolcusunun, nefs terbiyesiyle meşgul olan, maneviyat yoluna girmiş olan salihin önündeki yola dair, yolun karmaşıklığına dair bir uyarı.
İkinci olarak sadece uyarı değil, bir teselli. Yani kâh öyle olacaksın, kâh böyle olacaksın. Ümidini yitirme. İkisi de sensin. Bu iki deneyimi de yaşaman lazım. Kazandığın zaman kazandığın gibi kaybettiğin zaman da kazanacaksın. Amel işlediğin zaman, ibadet ettiğin zaman, sevap kazandığın zaman kazandın. Ama sürçtüğünden hata yaptığın, kusur işlediğin, günah yaptığın zaman da kazanabilirsin. Günah da senin için bir avantaja dönüşebilir. O da senin sana bir yönünü açıklayan, ders alabileceğin bir deneyime dönüşebilir. Dolayısıyla bu şiir bize insanın karmaşık bir varlık olduğunu, salikin, müridin, dervişin, maneviyat yolcusunun da karmaşık bir varlık olduğunu, bir melek olmadığını, olmasının gerekmediğini, tam tersine bu çelişkilerin içinde piştiğini ve nihayetinde kemale erdiğini gösteren şahane, hakikaten çok derin bir şiir. Allah razı olsun Yunus Emre Hazretlerinden, bizlere de bütün divanının derin manalarını, iç manalarını anlamayı Allah nasip etsin. Evet, çok değerli dostlar, Yunus Emre Hazretlerinin divanından olan bu çok güzel olan ve beğenilen bu şiirini işlemeye, ele almaya çalıştık. İnşallah hakkıyla istifade edenlerden oluruz. Hoşça kalınız.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin sona erdi.